İnsan hayalini değiştirirse hayatını değiştirir. Bir insan bir düşünceyi değiştirdiği zaman kendi kafasının içerisindeki nöronlarda, nöronların arasındaki bağlarda değişiklik oluyor ve beyninin yapısı değişiyor. Beyninin yapısı değişince davranışların, hareketlerin değişiyor. Senin hareketlerin değişince çevrendeki insanların seni algılaması, dolayısıyla düşüncesi değişiyor. Düşüncesi değişince beyni değişiyor. Beyin değişince hareketleri değişiyor. İki tarafın da hareketleri değiştiğinde sen onların hareketinin değiştiğini görünce bu sefer senin beynin tekrar yine değişiyor. Bu sağlamlaşıyor. Ya bunun mantıki açıklaması da bu. Nörolojik vesaire falan açıklaması daha uzun da sürer. Kısaca ben sana bir şey yaptım. Eğer ki bir insan bu şekilde hayalleriyle bir yön verirse hayatına, bu sıkıntıları atlatması daha kolay olur. Bir şekilde sen kendine farklı yönden hayata bağlanacak şeyler bulman lazım. Manevi olarak, maddi olarak bir şey bulman lazım. Biraz manevi yönden bir desteğe böyle bir bağlanıp böyle bir sıkı durmaya, o yönden sıkı durmaya ihtiyacımız var. Beş vakit namaz vesaire, tesbihlerimiz, zikirlerimiz, bunlarla bir manevi yönden sıkı durmaya ihtiyacımız var.